Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese merhaba. Bugün Seyit Ahmet kardeşimizin hobi tavukçuluğunun yapmış olduğu yerdeyiz. Ve yumurta tavukçuluğu yapıyor Seyit Ahmet. Kardeşim valla seni böyle mekanını çekmek, tavuklarını çekmek benim için <laughs> acayip keyifli olacak. Çünkü Seyit Ahmet'in uzun zamandır tavukçuluk yaptığını biliyorum, böyle hobi tavukçuluğu. Onun için son tavuklarının durumunu görmek de benim için önemli. Bu merak nereden başladı Seyit Ahmet?
Bu çocukluktan gelen bir merak. Öncelikle hoş geldin Ercan.
Eyvallah kardeşim.
Bu çocukluktan gelen bir merak. Hobi amaçlı yapıyoruz işte.
Ama biraz sanki hobiden çıktın gibi geliyor.
Yani ufak tefek damızlık, yumurtalık, tabii kuluçkalık yumurta biraz ağırlıklı.
Biraz değil mi? Yumurta işi de böyle isteyenler oluyor.
Aynen kolu komşu eş dost onlar da istiyor.
Evet.
Onlara da yardımcı oluyoruz.
O zaman ben sana birazdan tavukları gösterirken bir yumurtanın maliyeti nedir ve karlılığı nedir onu da bize anlatırsan sevinirim.
Tabii onlara da hepsine bahsedeceğiz şimdi.
O zaman geçelim mi? Tamam kardeşim.
Geçelim o zaman kümesimize.
Şimdi Seyit Ahmet'in tavuklarını görmeden önce burada arıcılık yapan Erdem Cihat Kayacan kardeşimiz var. Bu tavuklar Sivas'ta büyüdü değil mi?
Aynen yaylada.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bunlar Saso tavuklar. Erdem arıcılık yapıyor. Şeye gidiyor, Sivas'ın dağlarına, yaylalarına. Civcivken bunları götürüyor ve bu şekilde de getiriyor. Sivas'ın dağlarında kekik yiyerek, böyle güzel doğal otlar beslenerek büyümüş olan tavuklardaki arkadaşlar sağlığa şöyle bir o güzelliğe bir bakmanızı istiyorum.
Hiçbir fenli yem yok, fabrikasyon yem yok bu hayvanlarda.
Değil mi? Hepsi.
Hepsi.
Sıfır arkadaşlar. Fabrikasyon yemi yok. Ve ben Sivas yaylalarını çok iyi bilirim. Çok güzel dağ kekikleri var. Ve oralarda yani bunları Cihat bizim Erdem bunları kesecek mi? Yoksa sen yumurtaya mı bekliyor?
Yumurtaya bekliyor. Yumurtluyor diye bunları kıyamıyor şimdi.
Vallahi ben Erdem'den
Dedi ben dedi yerim yok dedi. Koysak olur mu dedim. Başımızın üstünde yeri var dedi. Tabii eşe dosta böyle şeylere hayır demiyoruz hiçbir zaman.
vallahi. Evet.
Getirdik burada besliyoruz. Bakıyoruz bunlara. Yumurtlar vaziyette. Bunlar şu anda günlük 3-4 tane yumurtluyor. Yumurtladı.
Yumurtluyor değil mi?
Tabii yumurtluyor. Kılavuz yumurtada daha küçük yumurtalar.
Küçük ama çok güzel kanatlar ya.
50-55 gram civarında ama çok sağlıklı maşallah. Nazarımız değmesin.
Evet.
Bilirsin bu işlerde maşallah çekmek lazım.
Tabii tabii maşallah onu diyorum, değiyor.
Nazar değiyor bu işlere tabii yani.
Ben bu şey söyleyeceğim. İnsan evladına nazar değiyor ki dışarıdaki bir yani göz kötü gözle bakmaz da keşke benim olsa der, bitti abi iş yani, anladın mı?
<laughs> Aynen öyle. Bir yalı ne güzel eti vardır bunun der.
Onun da bir parodisi vardı. Tabii.
Ne lezzetlidir der.
Bir günde bir tane kalmaz. Doğru söylüyorsun. Biz de maşallah diyelim. Ama arkadaşlar Sivas'ın yaylalarında yetişmiş, kekikle beslenmiş, işte doğal otlarla beslenmiş tavuklar böyle sağlıklı ve güzel oluyorlar. Erdem kardeşimize de buradan selam olsun. Bunlardan artık yavrumu alırım, yumurtamı alırım Erdem'den çünkü çok güzeller ya. Gerçekten çok beğendim. Arkadaşlar şimdi giriş yapıyoruz. Seyit Ahmet kardeşimizin Ben en son geldiğimde bir iki yıl olmuştu buraya. O zaman çok ördek falan vardı, 3-5 tane.
O zaman iki ördek vardı.
Şimdi sen burayı da açmışsın galiba ya.
Ya şu tarafta küçük yapıyordum. O ilk girdiğimiz yerde
Evet.
fidanların, domateslerin olduğu yerde küçük bir şey yapıyordum. Bu tarafa geçtik.
Ama şimdi
Bu tarafa ayırdık.
vallahi çok da güzel yer ayırmışsın.
İlk başta astrolopla başladım. Astrolop merakım vardı.
Evet.
Astrolop'taki o hani internetteki bahsedilen şeyler, yumurta verimlerini falan bulamıyorsun, yakalayamıyorsun. Ya onlar tabii fabrikasyon ortamında işte çok iyi şartlarda ısı değişimi olmayan, yemi çok kaliteli fabrika yemleriyle, katkılı yemlerle alınan sonuçlar.
Değil mi? Biraz hikaye değil mi? Bir de değil mi? Abi
Normal doğal organik yetiştiricilikte o sonuçlar mümkün değil, alamıyorsun ve tabii
bunu burada söyleyelim ya. Astrolop ben de bu sene bir yerden yani yumurta aldım. Civcivleri çıktı. Ya diğer köy civcivleri büyüdü. Astrolop civcivleri hepsini kaybettim. Ya bir de çok mu hassas oluyorlar? Onu da sana da sorayım yani.
hassaslığı yok aslında. Ortama güzel uyum sağlıyorlar da astroloplar tüy mevsiminde, tüy geçişlerinde, civcivlik tüy çıkışlarında falan bayağı şey yapıyor. Kendini yıpratıyor. Mesela astroloplarımdan kalanlar var o siyahlarda tabii var mevcut onlarda.
Ha, onlara da bir bakalım istersen şöyle. O zaman astrolop yani fabrikalarda ısı dengesiydi, yemdi, şu bu falan. O olmadığı zaman çok da iyi net, çok iyi yumurta alınmıyor. Değil mi?
Tabii tabii.
Ha, bunu da öğrenmiş olduk. Sen en çok neyden verim alıyorsun mesela tavukta?
Ligorinle süsekler.
Ligorin ve Sussex'lerden alıyorsun. Ligorinlerin şurada horoz var bir tane.
Ligorinim çok fazla yok. Bir tane horozum var. Şu arkamızda hemen tavuğumuz var.
Tavuk da var.
Yaşlı tavuğumuz.
Ha, evet.
Bu sene onlardan çoğaltmayı çok niyetlendim. Ve bu sene iklimden dolayı 2020 hani diyorlar ya hep şanssızlıklarla geliyor geçiyor.
Evet.
Yumurta döl veriminde de kuluçka çıkımında da çok şeyli değildi. Verimli değildi öyle.
Verimli değildi.
3-5 tane ligorinimiz çıktı. Bir de benim burada yan taraftaki işletmenin kapısı açık oluyor. Oraya ne kadar da kapatsak oradan da kaçıyorlar.
Evet.
Sokak köpekleri falan bayağı bir tabii kapıyor.
Kapıyor değil mi?
Telefimiz oluyor onda.
Abi evet ya.
Bu sene kaza niyetlendim işte.
Onu söyleyeyim.
Kaza heves sardım. Bunlar büyük beyazla büyük gri dedikleri tip.
Kazı. Evet.
Endeme benziyorlar biraz. Ama endemden biraz daha boylular bunlar.
Bunlar kaç aylık?
Bunlar kaç aylık? Bunlar Mayıs yavrusu.
Mayıs mı?
Mayıs.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç bununla uğraşma ya. Ya benim yok kazla uğraş da yani benim oradaki şeyi gördün mü?
Kazla mı?
Bir yerli kazları.
Yok, onları görmedim.
Ya vallahi gör de ben bir şey söyleyeceğim. Yani bakıyorum orada bir şey oldu ya, bir tavuk çöktü ama. Niye o, ne oldu orada? Bir şey oldu. Lan nazarımız değdi, bayıldı gitti mi? Olur mu olur yani. Dedik ya demin nazardan konuştuk. Küt diye gitti o ha.
Aynen öyle.
Vallahi billahi. Abi olaya bak ya.
Ne oldu ona? Var mıydı bunda sıkıntı?
Yok, hiçbir şey yoktu.
Şu an konuşmak bile istemiyorum. Ama toparlayacak.
İnşallah.
İşte demin söylediğimiz olay bu. Serdar ben maşallah çektim de sen dedin mi?
Çektim abi.
Abi ne desem şu anda arkadaşlar kapatıyorum kamerayı.
Kaz hemen anladı ama. Biz fark etmedik de kaz fark etti.
Vallahi böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar demin söyledik işte. İnsanın sevdiğine bile nazarı değer diyoruz. Geldik hiçbir şey yokken light bırakma. Artık Serdar'dan mı oldu benden mi oldu ama oldu yani vallahi. Şimdi burada şeyi kanıtlamış olduk. Nazar diye bir şey var mı? Var abi. Bunu tamam içir hadi.
Ben şuna bir su içireyim geleyim.
Hadi içir. Nazar diye bir şey var mı arkadaşlar? Kesinlikle var. Arkadaşlar içeriye girdik. Erdem'in tavukları gördük. Ve ondan sonra hatta Seyit Ahmet de dedi işte bir maşallah diyelim falan. Maşallah dedik, içeri geldik. Ya <laughs> Seyit Ahmet'e dedik ki yani kardeşim dedim alanı da büyütmüşsün. Bayağı bir kanatlın olmuş falan derken bir tane tavuk light brahma gözümüzün önünde arkadaşlar kasıldı ve kaldı. Artık namımız kötüye çıkar galiba. Onun için vallahi üzüldüm de. Yani gülsek mi ağlasak mı garip bir durum oluştu maalesef. Serdar'ın mı nazarı değdi, benim mi değdi bilmiyorum ama vallahi bu durum hiç iyi olmadı. Canım sıkıldı. Nasıl oldu Seyit Ahmet? Toparladı mı?
İnşallah.
Yok yok bak. O ilk kasıldığında ölmediyse sonrası toparlar. Ama hala titriyor.
Var, titremesi var abi.
Daha önce hiç olmamış değil mi?
Yok.
Çok üzüldüm ya. Şimdi bizim namımız da kötüye çıkacak. Baktığını işte çökertiyor derler bundan sonra.
Yok canım, o nasıl söz. Seni tanımadığımız adam olsan dediğin doğru
Aynen.
Kafasını yıkadın da.
da. Su içirdim ya, yıkamadım.
Kafayı da bir yık.
Azıcık kafayı da yıka. Arkadaşlar
Şoka girdik.
görmüş olduğunuz gibi canlı yayında. Yani şöyle bir <clears throat> geldik. Serdar, senin nazarın değdi abi bence. Ben maşallah dedim.
Ben onu hiç görmedim bile.
He?
Ben horozu hiç görmedim bile.
Abi bilmiyorum abi nasıl oldu bilmiyorum.
Görmedim ki ben horozu. Baktım yerde bir şey titriyor. Baktık horozmuş.
Abi Seyit Ahmet de ya vallahi şey oldum yani. Seyit Ahmet'e de kardeşimin en güzel horozlarından bir tanesi ya.
Şey, değişik bir gözlük.
Arkadaşlar şu anda Serdar vallahi bizimle dalga geçiyor ama ya inanın ilk defa canlı yayında böyle bir şeyle karşı karşıya kaldık. Demek ki nazar gerçekten var. Buna kesin anlamış olduk. Yani hiçbir şey yapmazken girdik adama iki övgü şey yaptık. Kötü niyetle değil, iyi niyetle ama iyi niyetle de olsa değiyor arkadaşlar nazar. Böyle bir şey. Maalesef. Bak o da orada şimdi mücadele veriyor. Toparlayacak inşallah ya. <clears throat>
İp yapıyorum ya. Onun haricinde başka bir şey yok.
Hiç daha önce olmadı değil mi böyle bir şey? Hiçbir tavuğunda oldu mu?
Yok canım, bu şekilde.
Şöyle titriyor arkadaşlar. Bu tamamen. Yok nazar değdi ya. İyi niyetle de olsa değiyor işte Seyit Ahmet. Vallahi değiyor. Dedik ya.
Yapacak bir şey yok abi.
Mekanı genişletmişsin işte bu kadar hayvan dedik. Böyle bir şeyle karşılaştık.